Hamit Bey, bentonit sindirim sistemi rahatsızlıkları, mesela reflü, ülser, kusma, ishal vesaire tedavisinde karaciğer, kolon gibi iç organların temizliğinde nasıl fayda sağlar?
Yani bentonit bir kere önemli bir detoks argümanı. Bunu söyledik. Dolayısıyla karaciğerde, böbreğe de çok faydalı. Ama hastalık durumlarında enteresan işler yapmakta ve neredeyse tedavi olarak iş görmektedir. Özellikle mide bağırsak hastalıkları. Çünkü ben bütün mide bağırsak hastalıkları genelde midedeki bulunan helikobakter nedeniyle ya da enfeksiyonel maddeler nedeniyle oluşmakta. Yani hepsinin ağırlığı bakteri yükü aslında. Zararlı bakterilerin yapmış olduğu problemler, hastalıklar öyle diyelim. Bentonit ciddi anlamda bu enfeksiyonları yok ettiği için mide ve bağırsak hastalıklarında önemli gastrit ve reflüda ve aynı zamanda ülserde çok ciddi tedavi argüman olarak bentonit kullanılıyor. Dünyada da kullanılıyor, ülkemizde de kullanılıyor. Bentonit vücuda girdiği zaman, mideye girdiği zaman ilk önce helikobakteri ciddi anlamda elimine eder. Helikobakter yüzünden problem yaşayanlar muhakkak kullanmalı. Gastrit bir enfeksiyonel tabaka olduğu için sonuçta bentonit orada da çok etkilidir. Aynı zamanda ülserde bentonitin en önemli özelliklerinden biri de açık veya içsel yaraları, kapalı yaraları tamamen kaldırması, yok etmesidir. Yara tedavisinde de çok kullanıldığı için bentonit içtiğiniz zaman eğer midenizde bir yara varsa bentonit o yaranın üzerine gidip topaklanarak, yapışarak o yaranın üstünü örtmekte ve mide öz suyu ile yani mide asidiyle temasını kesmektedir. Bu nedenle ülserlerde çok ciddi tedavi argümanı olarak kullanılır. Bu tür problemi çekenler yemeklerden 1,5-2 saat önce birer buçuk kaşıktan başlayarak ikişer kaşık, üçer kaşık, dörder kaşık bentoniti yemekten 1,5-2 saat önce kullanmalılar. 1,5-2 ay civarında çok büyük bir dinginlik kazanır. Biraz daha artırılırsa bentonit kullanımı göreceksiniz o hastalığın artık vücutta hiçbir etki sağlamadığını ya da hastalığın yok olduğunu göreceksiniz.